Merhabalar. Görseller için istemler yazmak bölümünü çekeceğiz ve bugün sıfırdan istem mühendisliğine, prompt mühendisliğine serisinin son bölümünü çekmiş olacağız bununla beraber. Şimdi görseller için istemler yazmak ne demek? Görseller oluşturabiliyorsunuz. Yazıyı veriyorsunuz ve sizden görsel oluşturmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunun en kolay yolu Bing AI. Bing AI'dan bunu deneyebilirsiniz. Orada Designer var. Oradan deneyebilirsiniz bu anlatacaklarımı. Burada onun ne olduğunu açıklıyoruz. Demin açıkladım zaten. Burada başarımız görüntünün kalitesine, istediğimiz şeyle alaka düzeyine bağlıdır. Burada tanımlayıcı cümleler kullanmamız lazım. Yani işte ortamı detaylı söylememiz, içerisindeki kişileri, nesneleri detaylı söylememiz gerekiyor. Bağlam verebiliriz. Kesinlik önemli. Yanıtta istediğimiz ayrıntı düzeyini belirtmemiz lazım. Yani söylemediğimiz şeyleri ona bırakmış oluyoruz ve orada çeşitlilik yapabiliyor. Bazı ipuçları net bir hedefle başlamak. Yani yapay zekanın görüntüden çıkarmasını istediğiniz bilgileri tanımlayıp istemi buna göre tasarlamak. Siz görüntüyü betimleyeceksiniz. Yani burada soyut şeyler kullanırsanız aklında çok canlanmaz. O yüzden mesela soyut bir şey anlatacaksanız onun görsel karşılığı ne olabilir? Onu düşünüp onu söyleyebilirsiniz. Görselin içeriğine uyum sağlama, görselin konusunu ve bağlamını anlamak daha iyi sonuçlar veren istemler tasarlamanıza yardımcı olacaktır. İstemlerin görüntünün önemli yönlerini ele aldığından emin oluyoruz. Test edip yineliyoruz. Yani bir istemle bir çıktı alıyoruz ve o çıktıya göre test ediyoruz. Prompt engineering asıl kuralı bu aslında. Basitlik ve karmaşıklığı dengeliyoruz. Yapay zekaya net talimatlar sağlamak önemli olsa da istemi aşırı karmaşık hale getirmekten de kaçınmamız lazım. Çok karmaşık olduğunda belli başlı kısımları unutacaktır. Stil değiştiriciler, style modifiers. Bunlar çıktının stilini tanımlamamızı sağlar. Mesela sanat dönemleri, okullar veya tarzlar hakkında bilgiler, sanat malzeme ve araçları, teknikler ve sanatçılar hakkında bilgiler olabilir. Buna örnek Dali tarafından oluşturulan piramit sistemiyle işte birkaç piramit bunlar. Piramit dendiğinde bu oluşuyormuş. Burada Dali tarafından oluşturulan ve 3 stil değiştirici kullanan kırmızı renkten camdan yapılmış bir piramit istemiyle oluşturan birkaç piramit bulunuyor.
İşte bu neler, ne değişti burada? Camdan yapılan vesaire dediğimizde, kırmızı dediğimizde bu şekilde dönmüş. Burada neleri kullanabiliriz başka? Foto gerçekçi, sanatçı isimleri verebiliriz. Resim, dijital boyama, konsept sanatı, oktanlı işleme, geniş lens, 3 boyutlu işleme, sinematik aydınlatma, ArtStation'da trend olan, işte bilmem nerede trend olan, hiper gerçekçi fotoğraf, doğal ışık, film grain'i gibi stiller oluşturabiliriz. Bu modelin datasına bağlı, yani o girdi o modelle hani onun datasında varsa bu girdiler oluşturabilecektir. Quality Boosters, kalite arttırıcılar. Burada stile özgü olmayan belirli niteliklerin iyileştirilmesi için bir isteme eklenen bir eklerdir. Mesela şaşırtıcı, güzel, iyi kalite terimleri buna bir örnektir. İşte güzel, görkemli, inanılmaz bir piramit 4K dediğimizde daha kaliteli çıktılar verebiliyor. Ya da işte high quality, 2K, 4K, 8K, net, iyi aydınlatma, ayrıntılı, son derece ayrıntılı. Bu arada promptlar İngilizce yazılır. Bunu tekrar hatırlatayım. Bunları anlaşılması için Türkçe veriyorum. İşte kesin odak, karmaşık, güzel, gerçekçi, plus plus plus, tanımlayıcı renkler, yüksek kalite, hiper ayrıntı. Ya burada olay şu, modele görüntü verilmiş, o görüntünün tag'i verilmiş. Orada ne oluyor? Orada ne oluyor? Onun kalitesine o amaçla görseller anote edilmiş, işaretlenmiş. Bu sayede hani verdiğiniz şeyi çağrıştırdığında onu uygun oluşturabiliyor. Bunlar prompt'tan görsel oluşturma diffusion yöntemleriyle yapılıyor. Onunla ilgili de içeriklerim var. Bakabilirsiniz. Yani noise oluşturuluyor. O noise'den belli bir şey çıkarıp ne göründüğü yorumlanıyor. Böylece ona göre ne oluşturmayı anlıyor. Bir başka örnek, şelalenin yanındaki dağın güzel bir tablosu dendi. Bunlar oluşturulurken burada çok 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 güzel bir tablo, şelalenin yanındaki bir dağ istemi verilirse ne olur? Çok kelimesine yapılan vurgu nesil kalitesini arttırıyor gibi görünüyor. Tekrarlama aynı zamanda konu terimlerini vurgulamak için de kullanılabilir. Yani burada çok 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 olabilir ya da güzel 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 olabilir. Oradaki genel overall cümlenin vektörünü arttırıyor. Yani bir de şey var, aralara virgül koymazsanız da onun şeyi olduğunu anlar. Yani çok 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 dediğinizde güzele koy, güzelin bir arttırılması olduğunu yorumlayacaktır. Yani özet olarak ne oluyor? Onun varlığını çok arttırıyor. İşte burada uzaylıların olduğu bir gezegen dediğimizde uzaylı kelimesi neredeyse hani yok bile. Çünkü gezegende uzaylıyı nasıl göstereceğini çok iyi anlayamazken uzaylılarla dolu bir gezegen, uzaylılar, uzaylılar, uzaylılar dediğimizde burada uzaylılarla dolu bir gezegen üzerinde bir sürü uzaylı yapabiliyor.
Weighted terms, ağırlıklı terimler. Bazı modeller Stable Diffusion, Midjourney gibi terimleri anında ağırlıklandırmanıza olanak tanır. Bu, oluşturulan görüntüdeki belirli kelimeleri veya cümleleri vurgulamak için kullanılabilir. Ayrıca oluşturulan görüntüdeki belirli kelimelerin veya cümlelerin vurgusunu kaldırmak için de kullanılabilir. İşte dağ istemiyle Stable Diffusion tarafından oluşturan birkaç dağ böyle. Ancak ağaçsız dağlar istiyorsak mountain tree işte 2 nokta üstü eksi 10 dediğimizde ağaca negatif ağırlık veriyoruz ve ağaç istemediğimiz anlamına geliyor. Ya da işte uzayda bir gezegen 10, kırmızı, mavi ve mor renklerle dolu 4, uzaylı olmasın 4K yüksek kalite dediğimizde de böyle görüntüler oluşturabiliyor. Hatalı çıktıların düzeltilmesi. Özellikle insan vücudunun bazı kısımlarında bunu sık görmüşsünüzdür. Ellerde parmaklar işte ya da ayaklar sorun olabilir. Gözler çok popüler bir sorundur yine. Bunun promptla çözümü de Stable Diffusion 1.5. Versiyonu ve aşağıdaki sistemi kullanarak Brad Pitt'in güzel bir görüntüsünü oluşturuyoruz. Tabi eller çirkin oluyor. Ne demişiz? Brad Pitt'in ellerini sallayan stüdyo, orta portresi, ayrıntılı film, stüdyo aydınlatma, 90 mm lens, Martin Scholler 6 ağırlığı verdiğimizde burada eller kötü, kol kötü. Şimdi güçlü bir olumsuz prompt kullanarak çok daha ikna edici eller oluşturmayı deniyoruz. Ne yapıyoruz? Burada şekli bozuk, deforme olmuş eller, bulanık, grenli, kırık, şaşı, ölümsüz, photoshoplu, aşırı pozlanmış, az pozlanmış, kötü eller, fazladan parmaklar, nokta nokta buna eksi 5 diye negatif ağırlık veriyoruz ve çıktı bu şekilde oluyor. Benzer bir olumsuz sistemin kullanılması vücudun diğer kısımlarına da yardımcı olabilir. Ne yazık ki bu teknik tutarlı değildir. Bu nedenle iyi bir sonuç elde etmeden önce birden fazla nesil denememiz gerekebilir. Gelecekte modeller gelişeceğinden bu tür yönlendirmelere gerek kalmaması beklenmektedir. Ancak şu anda oldukça kullanışlı bir tekniktir. Shot type, çekim tipi. Çekim türleri bir sahnede farklı perspektifleri ve görsel efektleri yakalamak için film yapımında kullanılan çeşitli kamera açılarını ve kompozisyonlarını ifade eder. Bu çekim türleri hikayenin aktarılmasında, ruh halinin belirlenmesinde ve izleyicinin algı ve duygularının etkilenmesinde çok önemli rol oynar. Her biri kendi benzersiz amacına hizmet eden çeşitli çekim türleri vardır. Bazı yaygın örnekler işte uzaktan çekim, orta çekim, kuş bakışı çekim ve düşük açılı çekim yer alır. Mesela bir istem Sokakta duran astronot, çekim türü HD, 4K, bulanıklık yok, bozulma yok. Bunu verdiğinizde mesela long shot dersiniz böyle bir görüntü ya da böyle bir görüntü. High angle shot böyle, low angle shot böyle, wide shot böyle, bird eye shot böyle, medium shot böyle, close up shot böyle. Şimdi bird eye shot böyle neden? Çünkü hiç datasında bird eye shot astronot olduğunu zannetmiyorum. O yüzden bakın çok yani çok garip gözüküyor. <laughs> İnsan aldığı bile değişik yani. Yaygın olarak kullanılan atış türlerinin bir listesi. Şunlar popülerdir. Başlangıç noktası olarak kullanabilirsiniz. Geniş çekim, sabit çekim, uzak çekim, tam çekim, orta çekim, cowboy çekimi, orta yakın çekim, yakın çekim, aşırı yakın çekim, ikili çekim, omuz üstü, bakış açısı, POV, reaksiyon çekimi, eklemeli çekim, kesit çekim, düşük açılı, yüksek açılı, Hollandalı açılı, eğik açı, havadan çekim, talepli çekim, dolly çekim, steadicam, winch, elde, kamçı pan, zoom, raf odaklı, bölünmüş ekran, dondurulmuş kare, ağır çekim, hızlı hareketli, montaj, çapraz, kuş bakışı, solucan bakışı, ters çekim, reaksiyon diye böyle gidiyor. Bunları da yani filmotografi diyebiliriz. Oralardan öğrenebilirsiniz. Bazılarının arasındaki fark da çok bariz olmayabilir. Hani çok hakim değilsiniz. Mesela burada medium shot'la long shot'ı ayırt edemeyebilirsiniz. Ki ben de edemiyorum. Çünkü çok hakim değilim o konulara. Bazı faydalı kaynaklardan bahsedelim bitirirken. Awesome Prompt Engineering burada bu projede istem mühendisliğine dair tüm kaynaklar toplanıyor. Prompt Engineering Guide'da burada yıldız sayılarını da verdim. 36 bin bu 2000 iken. İstem mühendisliğine dair kaynaklar var yine. Open Prompt'ta açık kaynak kodlu istem öğrenme framework'ü. Lean Prompting istem mühendisliğinin eğitimine adanmış bir açık topluluk. Bu kaynakları da bulduğum yer. Tabi bunların üzerinden biraz süre geçti. Hani içerik değişmiş olabilir. Bazıları hani paywall'un arkasına konmuş olabilir, premium olmuş olabilir. Prompt Market burada istemlerin alıp satıldığı bir market. Parayla prompt satıyorlar aslında hazır. Prompt Hero insanların birbirleriyle istemlerini paylaştığı bir platform. Prompt Market'in ücretsiz alternatifi gibi ancak Prompt Market'in tersine burada genelde görsel üretilen promptlar var. Şey promptları yok yani çok işte LLM kod bilmem ne text yok. Ama sonradan gelmiş de olabilir. Prompt Mania, istem oluşturucular hangi modellerin ne tarz promptlarla en iyi şekilde çalıştığını belirlerler. Bu sayede sizin istediğiniz uygun promptu sizin için yazarlar. Guardrails koruma için kullanılan bir şey, kelime. Guardrails LLM tabanlı konuşma istemlerine kolayca programlanabilir. Guardrails korkuluklar eklemek için açık kaynaklı bir araç setidir. LLM Attacks brute force geri deneyerek LLM'lerde jailbreak bulmayı amaçlayan bir Repo. LLM Security geniş dil modeli güvenliği içeriğine bağlantılar topluyor. Yani araştırma, makale, haberler gibi LLM Security ile ilgili. LLM Gateway Framework diğer işletmelerin LLM risklerini izlemek ve yönetmek için kendi LLM gateway'lerini nasıl uygulayabileceklerine ilişkin örnek bir kodu içeriyor. PromptGuard yine Node.js ve TypeScript uygulamaları için üretime hazır GPT uygulamaları oluşturması yardımcı oluyor. Rebuff yapay zeka uygulamalarını çok katmanlı bir savunma aracılığıyla prompt enjeksiyonu saldırılarına karşı korumak için tasarlanmış. LLM Guard var. Layer AI'ın LLM Guard'ı büyük dil modellerinin güvenliğini güçlendirmek için tasarlanmış kapsamlı bir araç. LLM Security var. Tekrarlanan karakter dizilerini kullanarak büyük dil modellerine yönelik saldırıları gösteren komut dosyaları ve ilgili belgeler var. Bu teknikler içerik kısıtlamalı LLM sorgularında prompt enjeksiyonu hazırlamak için kullanılabilir. Awesome LLM Security var. Yine LLM güvenliği ile ilgili LLM Security ve Privacy, LLM tehditleri, güvenlik açıkları vesaire ilgili şeyler yine var. Bunlar da yazarken kullandığım Roadmap, Prompt Engineering Roadmap ve Learn Prompting. Bugünlük bu kadardı. Prompt serisinde şu an için bu kadar diyebilirim. Yeni şeyler olursa, farklı konular ya da istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.